Hayatın renklenir. Kahraman olursun kim bilir.
Olursun kim bilir.
Deli bir yol seni bulur masallara inan. Hayatın renklenir.
Süper bir kahraman olursun kim bilir.
Olursun kim bilir.
Na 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 na.
Koşturan lay lay lay.
Sikerim amına koyayım, yeter.
Üç tane var galiba.
Şimdi başlıyoruz abi, şimdi başlıyoruz.
Bir.
Şimdi başlıyoruz eğlenceye.
Üç tane var.
Johnny Bravo.
Ne oluyor hocam?
Ne yapıyor la bu?
Ne yapıyorsunuz hocam?
Çok konuş.
Hocam ne, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Çok konuşma.
Kapı çek.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Üç tane var. Bir.
Arkadaş. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kayıt açık mı ya?
Bug'da kaldım amına koyayım. Ne yapıyorsunuz ya siz? Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Çok konuşma.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Sizi çürütürüm he.
Ağzın doluyken konuşma.
Çürütürüm siz. Ne yapıyorsunuz siz? He? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Amına koyacağım şimdi, bug'da kalıyorum.
Kaçırdım seni ananı sikeyim. Hocam ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Kaydın var mı Murat?
Beni rahatsız ediyorsun.
Ne yapıyorsunuz siz?
Seni
Murat kaydın var mı?
Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz? Onu cevapla bana, kaydım var şu an. Siz ne yapıyorsunuz? Sebepsiz yere ben alamazsınız siz. Ne yapıyorsunuz siz?
rahatsız ediyorsun
Murat ne yaptılar sana? Aa, Murat.
Cevaplasanıza, ne yapıyorsunuz siz?
Şimdi alo, alo.
Alo, ne yapıyorsunuz siz? Alo. Duyuyor musunuz beni?
Am
Duyuyor musunuz beni?
Murat.
Alo. Gerizekalı.
Beyefendi.
Murat.
Oo.
Ne yapıyorsunuz siz? Bir dakika, siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Murat. Ya adam sizin.
Oğlum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ne yaptılar sana şu an?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir dakika.
alo.
Diego, Lucas.
Ses. Ses geliyor mu beyefendi?
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Lan Murat konuşsana amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz? La bir dakika. Bir dakika, gel hemen.
Ses.
Diego Lucas, Diego Lucas, Diego Lucas, Diego Lucas.
Ya ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Cevaplasanıza bana, ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Mal mısınız?
Sen ağzın bantlıyken nasıl konuşuyorsun?
Ne yapıyorlar sana?
Ne yapıyorsunuz siz?
Neredesin amına koyayım?
Ne yapıyorsunuz? Mal mısınız oğlum? GoPro kaydım var.
Ağzın bantlıyken nasıl konuşuyorsun?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Mal mal.
Avukat çağır, sana avukat getireceğim.
Avukat istiyorum ben.
Şşş.
Sizin ben... Oğlum mal mısınız siz ya?
Ya.